Herkese selamlar, sevgiler. Ben Hacer. bim yirmi altı Kasım iki bin yirmi dört kataloğu çıktı arkadaşlar. Hep birlikte inceliyoruz. Tamamı gerçek resmi katalogdan ürünlerde ilk sırada efsane marka ekonomik pilavlık pirinç var, beş kiloluk yüz otuz yedi elli. Nutella gelecek kakaolu fındık kreması bir kilogram iki yüz yirmi beş lira. Şitoğlu'ndan da kış pekmezi var bir kilogram doksan dokuz lira. Serel marka tahin bir kilogram yine yüz kırk dokuz elli. Burcu'dan haşlanmış nohut ya da haşlanmış fasulye çeşitleri var altı yüz gramlık yirmi dokuz elli. Nescafe Gold kahve çeşitleri var yüz gramlık ya da filtre kahve iki yüz elli gramlık. Seçenekler doksan sekiz lira. Saban nohut olacak iki buçuk kilo yüz on yedi elli. Saban köftelik bulgur iki buçuk kiloluk kırk sekiz elli. Gesaş'tan da vişne reçeli bir kilogramlık cam kavanoz yetmiş dokuz lira. Kaanlar'dan yağlı siyah zeytin gelecek bir kilogramlık yüz doksan dokuz elli. Yine Saban'dan pilavlık bulgur var iki buçuk kiloluk kırk sekiz elli. Saban marka kırmızı mercimek iki buçuk kiloluk seksen dokuz elli. Tukaş konserve bezelye altı yüz seksen gram yirmi yedi elli. Biber domates karışık salça da Tukaş'tan bin altı yüz elli gram seksen dokuz elli. Ve yine Tukaş'tan kahvaltılık sos üç yüz gram yirmi yedi elli. Torku'dan iki litrelik beyaz sirke geliyor otuz iki elli. Indomie'den de Jumbo Noodle çeşitleri var. Beşli paketler otuz dört yetmiş beş. Nestle Crunch tam tahıl ve pirinç gevreği üç yüz yetmiş beş gram kırk beş lira. Duru'dan chia tohumu iki yüz elli gram otuz altı yetmiş beş. Kahve dünyasından da hazır kahve çeşitleri on altılı paketler kırk yedi elli. İçimden yüzde sıfır virgül beş yağlı süt bir litrelik yirmi iki lira. Tagliatelle makarna beş yüz gram otuz dokuz lira. Destan kabuk tarçın elli gram yirmi üç lira. Performans marka karışık kuru yemiş yüz elli gram elli yedi elli. Ve yine Performans'tan yer fıstığı ezmesi üç yüz elli gram altmış bir lira. Arkadaşlar bu arada indirim vakti YouTube kanalında sadece gerçek gününde gelecek resmi katalogları yayınlıyorum sizler için. Takipte kalmayı, beğeni bırakmayı lütfen unutmayın. Destan kırmızı pul biber üç yüz elli gram altmış dört elli. İyotlu sofra tuzu bir buçuk kiloluk on iki elli. Kabuklu ithal yer fıstığı yedi yüz elli gram doksan dört elli. Simbat'tan siirt fıstığı üç yüz gram yüz kırk dokuz elli. Milka'dan da bütün fındıklı karamelli çikolata üç yüz gram doksan dokuz lira. Cardella makarna çeşitleri beş yüz gram on bir yetmiş beş.
Chef Season sos çeşitleri var yüz doksan gram otuz dokuz yetmiş beş. Destan marka soğan tozu ya da sarımsak tozu çeşitleri elli gram yirmi iki elli. Aktürk gofret bir kilogramlık yetmiş beş lira. Multivitaminli içecek on üç elli. Performans'tan protein bar çeşitleri yirmi dört elli. Star Crack'tan nohut cipsi çeşitleri elli gram on dört elli. Star Crack dev boy mısır çerezi var yüz elli gram yirmi iki elli. Tadelli olacak üç tane otuz gram elli yedi lira. Nesquik'ten gofret beşli paket yirmi altı lira. Nestle fındık kremalı gofret yine beşli paket yirmi yedi elli. Züber karışık kuru yemişli meyve bar üçlü paket altmış dokuz elli. Yerli Dakota çekirdek dört yüz gram yirmi dokuz elli. Eti Burçak Sultane yüz yetmiş beş gram kırk iki elli. Bifa'dan kremalı mozaik bisküvi yüz gram on dört elli. Eti Burçak kurabiye lokmalık yüz elli gramlık yirmi altı elli. Meyve sulu yumuşak şeker yüz yetmiş gram yirmi dört elli. Mixim'den İzmir bombası var iki yüz yirmi gram otuz yedi elli. Tofita çeşitleri kırk yedi gram dokuz yetmiş beş. Alpia sütlü Almanya çikolatası yüz gram otuz dokuz lira. Frost mısır çerezi çeşitleri seksen gram on dokuz lira. Patito'dan da patates cipsi çeşitleri iki yüz gram otuz dört lira. Cipso'dan deniz tuzlu cips yüz elli gram otuz iki elli. Patos baharatlı mısır cipsi yüz altmış yedi gram otuz iki elli. Ruffles'tan da et tadında patates cipsi yüz yedi gram otuz iki elli. Enerji içeceği çeşitleri bir litrelik yirmi sekiz elli. Pin'den aromalı içecek çeşitleri bir litre yirmi dokuz elli. Siri'den Bubble Tea aromalı içecek çeşitleri var kırk dokuz elli. Obsesso soğuk kahve üç yüz on mililitre altmış dokuz lira. Obsesso'dan aromalı soğuk kahve çeşitleri yirmi yedi elli. Meyve aromalı maden suyu Sırma'dan bir litrelik yirmi bir elli. Bitki ve meyve çayı çeşitleri on altılı yirmi dokuz elli. yirmi altı Kasım BİM kataloğu bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.